Neyse, aç zombi de boş yaptığına göre şimdi düğünümüze geçebiliriz. Değerli misafirlerimiz, bugün burada toplanmamızın sebebi bu iki dangalağın evlenmesi.
Fakir başkanım ayıp oluyor ama.
Evet, yanlış duymadınız. Bu iki dangalağı evlendiriyoruz bugün.
Ya fakir, senden gerçekten güzel bir sunucu olurmuş. Acun Ilıcalı gibi adamsın.
Yok Tepegöz, eyvallah ben almayayım.
Fakir, buraya bak fakir. Buradayım buradayım bir şey söyleyeceğim.
Kerem, neredesin Kerem? Hı? Kerem komiser ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Fakir bak, bu altımızdaki tabaka sürekli yükseliyor. Uçuyoruz şu anda, acele et. Nereye kadar yükseleceğiz oğlum böyle? Çok yukarı çıktık artık.
Evet değerli konuklarımız, Kerem komiser korkuyormuş, öyle diyor bana. <laughs>
Fakir ne korkması oğlum, boş yapma.
Dur Kerem komiser dur, mikrofonu konuş, ne oldu söyle.
Bakın arkadaşlar, şu anda üzerinde durduğumuz tabaka sürekli yükseliyor. Biz nereye gidiyoruz? Uzaya mı gidiyoruz?
Evet Kerem komiser, uzaya gidiyoruz. Aldın mı cevabını? <laughs>
Ya Kerem boş ver aşkım, bir şey olmaz ya.
Neyse neyse tamam, uzatmanın anlamı yok.
Dedeciğim dede, ben de konuşabilir miyim lütfen?
Efekan konuşabilirsin tabii ki canım torunum. Konuş bakalım, ne söyleyeceksin?
Sayın konuklarımız, benim de size bir sürprizim var. Ben aslında buraya Baldi öğretmeni de getirdim ama onu bir yere sakladım. Tamam tamam, şimdi gösteriyorum. Ben buraya gelmeden önce Baldi öğretmene bir oyun oynadım ve onu buraya bir yere sakladım. Şimdi Baldi öğretmeni buradan çıkartıyorum. Neredeydi ya? İşte burada.
Aa, Efekan!
Baldi öğretmenim gelebilirsiniz. Olamaz.
Nefes alamıyordum aşağıda, ne yapıyorsun sen?
Sakin olun Baldi öğretmenim. Durun durun, sakin olun.
Gel ulan buraya, gel buraya!
Öğretmenim neden kızıyorsunuz ya? Şaka yaptım sadece.
Bu yaptığın hesabını soracağım sana!
Öğretmenim durun. Lütfen durun öğretmenim, özür dilerim. Tamam, özür dilerim.
Baldi öğretmen abartma sen de.
Gel buraya, kafanı kıracağım senin. Bir daha bana böyle şakalar yapamayacaksın.
Şaka yapmış çocuk, ne olacak ki? Neyse ben de şuraları kapatayım. Şöyle şuraları kapatalım. Evet sayın konuklarımız, biz düğünümüze kaldığımız yerden devam edelim.
Efekan, yakalayacağım seni, gel buraya.
Ya Baldi öğretmen, Efekan sessiz olur musunuz lütfen?
Bunun hesabını soracağım sana.
Bakın sessiz olun, düğün yapmaya çalışıyorum burada.
Dövecek bu beni.
Her neyse. Sayın Hayri Bey, bu kadınla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?